Dostlarım, yeni bir Metin2 videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere karışık bir içerik sundum. Bayağı karışık ya. Yani şöyle videoda ne yapıyorum diye soracak olursanız cidden her şey var. Artı basma var, efsun ekleme var, Zodyak yayına efsun ekleme var. Bir de Ninja'mızın silahına efsun ekleme var. Bayağı dolu dolu bir içerik sundum sizlere. Umarım hoşunuza gider. Ama benim bu videoda asıl önem vermek istediğim farklı bir şey var. Biliyorsunuz Alnilam isminde yeni bir tane geçici sunucu açılacak. Ben de bu serverda oynamak istiyorum. Bu yüzden Dandanakan'a 2 aylık bir ara vereceğiz. Tabii ki pazar kuracağım. ETP görevlerini otomatik avla yapacağım. Ama Dandanakan videolarını birazcık ara vermek istiyorum. Çünkü gerçekten bu sunucuda oynayıp güzel bir hesap yapıp onu ben tekrar Dandanakan'a geçirmek istiyorum. Bakalım yapabilecek miyiz? Gerçekten daha açılmadan bile çok heyecanlıyım. Açıklamaya linkini koyarım. Buradan bütün sunucu detaylarını öğrenebilirsiniz. Koma'da zaten 8 saat önce güncelleme yapmış. Onun dışında arkadaşlar eğer oynadığınız sunucuda nasıl eventler olduğunu bilmiyorsanız eğer yine Aralık ayı için envanter takviminde sizlerle paylaşacağım açıklamada linkini koyup. İnanılmaz yani uzun zamandır bu kadar iyi bir event görmemiştim. Bütün sunucularda şu ekranda görmüş olduğunuz eventler olacak. Baksanıza 1, 2, bir ayda 3 tane balık yapboz event olacak. Sonra 1, 2, 2 tane de ayış event olacak. Gerçekten bu ayınızı oyunla iyi değerlendirmenizi istiyorum sizlerden. Çünkü zaten karantina zamanları tekrar başladı. Kasabildiğiniz kadar kasın hesabınızı. Başka ay bu kadar iyi event bulamazsınız. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar FBBTV 2 hesabım, yani şu P açacağımız ninja hesabıma 4 tane posta kutusu gelmişti. Mikrofonum kapalı unuttuğum için sesim gitmemiş ama Ahmet Akalın kardeşime çok teşekkür ederim. Gönderdiklerini şimdi size göstereceğim.
Autonomy is an illusion. Autonomy is an illusion.
Arkadaşlar bakın, kendimi bildim bileli zehir düşürünce heyecanlanıyorum. Bakalım kaç ortalama. Yani bundan sonra her düşürdüğüm zehirde videoya gireceğim. Burada düşürdük ama bunlar çöp. Hadi bismillah. Olmadı. Neyse, zehir düşürdükçe girerim abi. Bu arada mele için çar kasıyorum. Yakında bir mele denemelerimiz olacak. Sizlere hiç göstermediğim ninja'm var. Bir de ninja hesabımın olduğu çarda Lycan'ım var. Hiç göstermemiştim. İtemli falan ama simya falan eksik. Onları birleştireyim bir. Göstereceğim zaten. Devam.
Arkadaşlar şöyle bir tane siyah yuvarlak kalkan buldum. Bir kumar deneyeceğim. 15 bloğu var. Ben bunu alıyorum. Yan hesabıma aktarıyorum. Arttırmayı basıyorum. Sersem geliyor. 10 won'a satıyorum. 50 M'e aldığım itemi 10 won'a satıyorum. Bakalım gerçekleşecek mi bu? Evet kankiler. At şaha kalktı. Bu demek oluyor ki sersem geliyor. Şöyle sağ üstten vurduğumuzda çıkabileceğini düşünüyorum. Tak diye bir tane bastık. Ölümsüz geldi. Bir tane daha bastık. Mistik geldi. Evet. <laughs> Son bir şans kaldı. Diğer hesaba aktarıyorum. Evet. Son bir efsunumuz kaldı. Hop. Gelmedi. Hop. Gelmedi. Hop. Vay arkadaş, üçü de yaktı ya. Şaka gibi. <laughs> Neyse abi, devam. Arkadaşlar inanır mısınız? Bakın şu dolunayı alalı 3 ay oldu yaklaşık. 3 ayın yaklaşık 1-1,5 ayında ben bunu 6. 7. efsuna koydum. Yine gelmeyeceğini bildiğim için videoya girmeden rastgele tıkladım, bir baktım bonus başarı eklendi diyor. Vallahi ben de bakmadım. Hadi bir 8 metin ver. Kılıç çevirme kullanımında 4 HP ver. Ne alaka ya? Neyse bir kez daha koyalım şunu. Ama olsun, geçti lan sonunda. Abi Allah'ım ya, harbiden çok yordu çok. Hadi şu da geçsin de bir keyfimiz yerine gelsin yarın ya. Arkadaşlar selamlar. Bir önceki videomda dolandırıldığım için şu kardeşimizle bir ticarete gireceğiz. Bir won ben vereceğim, bir won o verecek. İlk senin vermeni bekliyorum tabii ki de. Discord'a gelmesini söyledim fakat gelmedi. Evet. Benim. Aynen. Versin vereceğim. Aynen. Şöyle vereyim. Birinci wonlarımızı verdik. İkinci wonlarımızı verelim. En son ben 2 won vereceğim. Çünkü 6 won'a 7 won olarak anlaştık. Şöyle burada ananı sikeyim, bu kim lan? Oğlum yanlış kişiye veriyorduk az kalsın. İkinci wonlar oldu. Üçüncü won. Dördüncü won'a geçtik. Şöyle verdik. Aynen. Beşinci. Şu an bir won'umuz vardı. Beşinci won. <clears throat> Tamam. Şimdi o 1 verecek, ben 2 vereceğim. Yani şu işi dolandırılmadan yaptık ya. Eyvallah ya. Sadece sağ ol kardeşim. Yani gerçekten dolandırılmadan yaptığıma sevindim. Neden bilmiyorum ama. Şimdi bu 7 won'a ninjamıza güzel şeyler almaya çalışacağız. Devam. Arkadaşlar 3 hesabımızda 90 level oldu. Umarım ileride mele yapabiliriz. Son bir hesabım eksik kaldı. Bu arada 90 level çırak sandığında hemen şöyle tak diye bir açalım. Maşallah şunu da bir açalım. Tak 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 bunları kullanalım. Şimdi geldi Efsun atmaya. 15 tane Efsun nesnemiz var. Bir tane Zodyak Yay, bir tane de tahta ayakkabımız var. Şuna sadece HP getirmek istiyorum.
1500 EP gelsin. Tamam. 1000 EP yavaşlatma kritik. Bu benim için yeterli. Şurada kalsın. Şimdi geldi zurnanın zart dediği yere. Bu Zodyak Ga'ya artı 35 ort bir şey getirmek istiyorum. Hızlı bir şekilde atıp bir sonraki hesaba geçeceğim. 16 ort iş yapmaz. 9 ort yapmaz. 16 ort, 17, 9. Ulan uzun zamandır 33 ort 6 zeka. Para yapar mı diye bir sorayım diyeceğim de yapmaz ya. Hani bir 10 kritik olsa çok güzel para ederdi. Pardon, 10 delici olsa çok güzel para ederdi ama maalesef yok. Bir sonraki hesaba görmüş olduğunuz gibi bir diğer hesabıma girdim. Şöyle ilkinden başlıyoruz. 13 ortalama, 15 ortalama. Hadi abi ver bir 40 ort, ver bir 40 ort. Zengin olalım, yalvarıyorum sana, ver bir 40 ort. 23, son 2 adet kaldı. Tak. Yine maalesef istediğimiz efsunu bulamadık. Son hesabıma şimdi giriş yapıyorum. Arkadaşlar ne yazık ki son hesaptayım. Şöyle sağ üstten vurdum. 2 ortalama. Şöyle vurdum. Yer değiştirdim. Çaktım. Yine olmadı. Şöyle bir daha yer değiştirelim. Şöyle yapalım. Şunu şöyle yapalım. Buradan vuralım. Şuradan vuralım. 31 ortalama. Ah be, 10 delici nerede kanka ya? Son efsunumuzu da attık. 22 ortalama, 3 delici. Maalesef ama maalesef istediğimiz oranları tutturamadık. Yapacak bir şey yok. Büyük ihtimalle bu son bölüm olacak Dandanakan'ın. Şu yeni başlayan serverda akmaya başlayacağız. Devam. Emre kardeşimizden 12 tane ejder sandığı donate'i geldi. Kendisine çok teşekkür ederim. Şöyle bilgileri açıp tak ilk açımdan 10M geldi maalesef. İkinciyi açıyorum. 30M. Bir tane daha açtım 10M. Bir tane daha açtım yine 10M. Bir tane daha açtık yine 10M. Aga bize niye hep 10M geliyor? Başkası şu 60M geliyor. Sadece 10M geldi Emre. Yine 10M. Yine 10M. Abi yine 10M. Ya bu kadar şanssız olunamaz ya. Yine 10M geldi. Allah kahretsin seni ya. Şöyle bakalım alev var mı?
Neredesin?
Alev bile çıkmadı. Amına koyayım böyle şansın ya. Arkadaşlar baktık, batıyoruz. 4 tane daha hediye etti sağ olsun. Şöyle şunları da açmadan edemeyeceğiz. 30M. Oo, hem 30M hem ejder alevi. İşte budur. Bir tane daha açtık. 10M. Bir tane daha. Bir kez 60M göreyim be ya Rabbim ya. 10M. Neyse bir tane ejder alevi geldi kanka. Lazım mı sana, vereyim mi?
Yok kanka, sat sen.
Hadi tamamdır. Çok sağ olasın. Arkadaşlar şu anda Anadolu'dayım. Biliyorsunuz Anadolu'dan Dandanakan'a itemler aktaracağım. Şöyle zaten 6 won'umuzu almıştık. 1.5 won da bizde vardı. Şu Guardian kardeşimizden Ninja'mıza güzel bir kalkan alacağız şimdi. Göstereceğim onu da sizlere.
Görmüş olduğunuz bu kalkanı arkadaşımıza bayağı bir güçlükle 5 won'a kadar düşürttüm. Sağ olsun çok yardımcı oldu bana. 5 won'u alacağız abi. Şöyle görüyorsunuz 8 çeviklik, 5 yarı, sersemli, 6 da zekalı. Umarım işimizi görür. Normalde sersem 10 yarı almak istiyordum. Fakat 5 yarı 8 çeviklik bence ortalama 10 yarıya denk gelebilir. Şöyle verelim. Kendisine tekrardan çok teşekkür ediyorum. Ninja'mıza item dizmeye hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Bu arada kendisi selamlarını da sizlere söylüyor. Eyvallah. Arkadaşlar elim ayağım titriyor. Çarı ben 23 level'da bırakmayıp 29 level'a kasmak istedim Ninja'yı. Çünkü hem Dex'i doldururuz hem de daha fazla item takma şansımız olur. Şöyle 4 tane yakmadan artı 8'e kısa bıçak bastım. Yanmadı abi bak, artı 7'de de 4'ü yanmadı. Artı 8'de de yanmadı. Umarım şimdi en az, en az bir tane artı 9 yapabilirim. Tabii ki 2 tane gelirse baldan tatlı olur. Umarım 2 tane geçer ya. Hadi. Hem de biliyorsunuz 23 level altındaki itemlere sadece bir tane taş basabiliyorduk. Şunu iki tane taş basarım derken işte bu be. İşte bu be. Birinci geçti. İkinci de geçsin. Hadi. Yandı. Hadi kankam. Yap bir güzellik. Şöyle karıştırdım. Bastım. Olmadı. Hadi ne olursun ya. Bunun geçmesi lazım beyler. Domuz. Hadi. Gerçekten şu an var ya yani sanki bet hazır basıyormuşum gibi ha. Artı basmalarını da gecenin şu saatinde zar zor buldum. Hadi geç. İşte budur be. İki tane 9'umu yaptım. Aşırı mutluyum. Şimdi iki taş basacağım bunlara. Efsun da basacağım. Devam ki. Arkadaşlar şu anda aşırı heyecanlıyım. Görmüş olduğunuz gibi 3 tane şeytan boynuzu zırhımız var. Artı 6, artı 6, artı 5. Bunları Mr. Monarch kardeşim için Magma Koru zırhına deneyeceğim. Umarım geçer. Başka biri için basacağım için gerçekten aşırı heyecanlıyım. Yani kendime bassam bu kadar heyecanlı olmazdım. Şöyle bilgiyi falan hepsini kapatacağım. Şöyle kapattık. Umarım geçer ya. En son envanterimizde açıyorum. Tak bastım. Tak bastım. %5'i de bastım. Tak. Umarım bir tane olsa geçmiştir ya. Hadi. Burada yok. Onur be. İşte budur be. Gerçekten %10 şansla geçirdim abi. 10 numara 5 yıldız şans ya. Şimdi gireceğim. Geçmedi ayağına yatıp göstereceğim. Hayırlı uğurlu olsun. Ya arkadaşlar inanamıyorum ya. Gerçekten tam bir malım ya. Adama şey diyecektim, yandı diyecektim. <laughs> Üstümde şehre gelmişim abi, kandıramadık. <laughs> Hayırlı uğurlu olsun kankam. Çok sevindim. Vallahi %10 şansla iyi geçti ya. Hayırlı uğurlu olsun. Umarım bir gün aynısından ben de elde edebilirim. <laughs> Arkadaşlar son olarak posta kutusuna bakarak videomuzu bitirmek istedim. Uzun zamandır bakmıyordum. Hatta şöyle bakın abi, yaklaşık 15 gündür biriktirdim. Toplu açmak istedim. Şöyle Buca Spor isimli Taylan abimiz bir tane saç göndermiş. Çok teşekkür ederim kendisine. Bu arada bu görmüş olduğunuz postaların çoğu bir arkadaşımdan geldi. Moral bozucu bir olay yaşadık arkadaşlar. Fırat diye bir arkadaşım vardı, biliyorsunuzdur, Scofield ismi. Kendisi balık tutuyordu, damar kazıyordu, bu şekilde farmlayıp hesabını dizmeye çalışıyordu. Bir gün bir uyandı abi, oyun senin için kullanılamaz mı ne? Öyle bir hata var ya, çoğu insanın başına gelip de Hesabını açtıramayan. Öyle bir hata aldı ve hesabı banlandı. Metin2 Bob kullandığını söylüyorlar ama kullanmadığını and içebilirim. Yayınlarımda bile beraber balık tutuyorduk. Neyse, ban yedi. O da bu kadar emeğim bu şekilde sonlanamaz deyip oyunu bıraktı. Ve bütün itemlerini bana gönderdi, parası dahil. Hepsini beraber dizmiştik. O yüzden bayağı üzüldüm. Gönderdi ama bana gerçekten sevinemiyorum çünkü çok emek verip kaybetti. Şu an bunu uzattığım için de sizlerden özür dilerim. Daha fazla uzatmayıp direkt bakayım. Oyunu bırakmasına üzüldüm ama bana yaptığı bu destek için teşekkür ederim. Sevinemiyorum ama teşekkür ederim. Elimden bir şey gelmez. Şöyle Black Mayor isimli arkadaşımız ok dişi yollamıştı bana. Çok lazımdı. O yüzden mecbur almak zorunda kaldım. Devam ki deyip bir kardeşimiz bıçakçı ninja BK'lar istemiş. Göndereceğim sana. Doritos fakirine verirsin pis Fenerli demiş. Galatasaraylıyım kanka. Adım soyadımdan geliyor FBBTV. Bir arkadaşımız da tamam kılıç çevirme BK göndermişti. Başarılar dilerim deyip bak buna çok şaşırdım. Tanışmıyoruz ama kendisi bana 200 adet yeşil parça yollamış. Gerçekten çok teşekkür ederim. SYK var bende 3 adet. Onları büyük ihtimalle her gün 6. 7. Efsun'a bırakıp güzel bir Efsun getirene kadar devam edeceğim. YouTube'dan geldik demiş Takashi kardeşimiz. Bir tane kılıç çevirme BK göndermiş. Hemen sizlerin huzurunda okuyalım. Maalesef geçmedi. Diğer arkadaşımıza evet. Evet, Fırat kardeşimin gönderdiklerine geldik arkadaşlar. Bunu 10 won'a almıştık beraber. Görüyorsunuz 50 STR, 15 yok, 10 HP absorbe, mükemmel bir zırh. Onu bana gönderdi. Onun dışında 16 wonluk bir para gönderdi. Gerçekten üzülüyorum abi. Böyle emek veren insanların hesabı haksız yere banlanıyor. Ya hep beraber oynardık onunla. Ama kapandı. Şöyle 4 tane karbon fiber. Yaklaşık 25-30 wonluk bir desteği oldu bana. Bak ban yemişiz şaka gibi. Oyun sonu. Hayırlı oyunlar. Yani gerçekten üzüldüm ya. Vallahi billahi üzüldüm. Sevinemiyorum bu gönderdiklerine. Umarım hesabı açılır da ben bu itemleri ona geri veririm. Çünkü ticket süreci devam ediyor. Onun dışında görmüş olduğunuz gibi item buradan beni destekleyip bir şeyler gönderen herkese çok teşekkür ederim. İstediğiniz BK'lar varsa bana yeşil veya mor pot gönderip birer adet, fazlasını istemiyorum. İstediğiniz BK'yı yazmanız yeterli. Ben farm yapıyorum biliyorsunuz. Günde 2-3 envanter BK kasıyorum. Onları sizlere göndermeye çalışacağım. Hepinizi çok seviyorum. Lütfen kanalıma abone olup yorum yapıp bir de videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Çünkü biliyorsunuz 8 video paylaştık. Abone sayımız gerçekten çok yavaş ilerliyor ama has bir kitleyle ilerlediğine eminim. Bu yüzden şimdiden abone olacak herkese çok teşekkür ederim. Sonraki videomda görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın.
Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım. Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım.